Aşağıya arka bacak bel gerilsin tekrar. Al derin nefes. Uza, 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 uza. Çek kollarını uzat. Sırt kasların, omuz kasların açılsın. Ver nefes. Kollarını.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Uza, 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 uza. Nefes ver. Boynunu sıkma. Sal kendini şimdi aşağıda. Beş, dört. Aşağıdasın. Arka bacak gerilsin. Nefesle belini rahatlat. Son. İki. Kal şimdi burada aşağıda. Sağ nefesle. Son. Üç. İki. Bir. Döndüm diğer tarafa doğru. Burada küçük küçük esniyorum nefesle.
Merhaba. Evet, şu anda Ali temsilcimden de gerekli bilgileri aldım. Harika bir gün, harika bir İzmir, süpersiniz. Herkese başarılar. Sana açalım. Bakın gerçekten rica ediyorum. Size çok büyük saygım var. otuz metre olması gerekiyor. Yani halının bittiği yer değil. otuz metrede V şeklinde almanız gerekiyor. Burayı kapatamazsınız. Rica ediyorum. Peki ben nereden bakayım bu arada? Bir saniye.
Halıyı boşaltabilir miyiz lütfen?
Parkura açalım lütfen. Parkuru açalım lütfen. Harikasınız. Harikasınız. Har
Üç, iki, bir.
Beşinci Uluslararası Maraton tüm sporcularımıza canı gönülden başarılar diliyoruz. Evet.